Murat'ım, şükür bizi...
Yok yok, biz yanına gideceğiz.
Tamam abi, sen bilirsin.
Eyvallah. <coughs> Abim benim, müsaade var mı?
Salim gel gel. Dur canım, sen biraz içeri geç. Epeydir sesi soluğun çıkmıyordu. Nerelerdeydin?
Abim ne olsun ya, iş güç.
Ne iş?
Bu kız benim yeğenim. İtirazın olmazsa burada işe başlasın diyorum.
Fena değil. Bakarız. Gecede 100 kağıt veririm.
<laughs> Ne yaptın abi sen ya? Pavyona konsomatris mi alıyorsun asgari ücretle? Şuna bir daha bak doğru dürüst.
Fena değil. Biraz toparlamak lazım. Ne bu? Keş mi?
Yok be abi, ne yaptın sen ya? Cillop gibi kız. Ya biraz yorgun o, zamanla biz onu toparlarız.
200 olsun. O da senin hatırın için. Bak bu son.
Bir dakika. Ben ne yapacağım burada?
Ya ben sana eve gidince anlatırım. Şimdi sus, her lafa da karışma. Tamam?
Nerede kalacak bu? Otelde falansa.
Yok abicim, ben götürüp getireceğim. Yalnız günlük yevmiyesini peşin alırım ona göre.
Bak Salim, kapıdan getirir, kapıdan götürürsün. İçeri girmek yok. Bizim de burada prensiplerimiz var.
Eyvallah abi, anlaştık. Yalnız gardırop biraz zayıf. Artık buradan bir şeyler ayarlarsınız.
Bakarız, bakarız. Tamamdır, tamamdır. Fena değil. Berrin, bu kız bundan sonra sana emanet. Buranın edebini, adabını güzelce öğret.
Gel bakayım. Bırak! Doğrudur. Engin abi neydi bunun adı? Zümrüt müydü neydi? Gel bakayım.
Benim adım Alev. Beni kimse burada zorla tutamaz.
Aa, yanlış cevap. Kızım sana kaç kere söyleyeceğim. Alev öldü. Bundan sonra senin adın Zümrüt.
Beni burada zorla çalıştıramazsın.
Ne diyor bu karı Salim?
Sıkıntı yok Engin abi. Kafası biraz karışmış o kadar.
Öyle değil mi? Zümrütçüğüm. Ha öyle değil mi? Bana bak, sakin ol. Aklını başına topla. Seni burada zorla tutan yok ama bu malı istiyorsan çalışacaksın, parasını kazanacaksın, tamam mı? İstemiyorsan işte kapı. Gidersin.
Tamam.
Aferin uslu kızım, aferin. Gel bakalım.
Ama böyle mahkeme duvarı gibi suratla olmaz bu işler. Biraz güleceksin, cilve yapacaksın. Erkek kısmı hoşlanmaz asık surattan. Anladın mı? Hoş geldiniz. Zümrütçüm, sen de hoş geldiniz desene Rıfkı Bey'e. Çok eski bir müşterimizdir. Buyurun.
Çok memnun oldum hanımefendi.
Gezersin,
Bu ne güzellik böyle.
Sevdiceğim yavrucağım,
Nasılsınız Zümrüt Hanım? Bir çiçek gibi açtınız geceme. Ne kadar ince belim var.
Yeter be! Yıldız'ın gelin!
Ne oluyor ya? Nedir bu rezalet ya?
Çok özür dilerim Zümrütçüğümün biraz morali bozuk.
Olur mu böyle ya?
Annesi çok hastalandı da. Hayal hayal kızım, hemen ilgilenin beyefendiyle.
Ne hayali ya?
Çok özür dilerim.
Gergin bir halim var güzelim. Sizi neşelendirmek lazım.
Yettiniz be!
Bir şey ya.
Bana bak. Bundan sonra seninle ilgili bir şikayet daha duyarsam ağzını burnunu kırar, kapının önüne koyarım. Eşek yüküyle para alıyorsunuz, yaptığınız işin hakkını verin. Ferrin, bunu gözüm görmesin.
Azıcık yüzün gülsün, patron bakıyor.
Kes kes kes! Herkes yerinde kalsın. Kimliklerinizi çıkartın. Hanımefendi kimliğinizi görebilir miyim?